Götürsünler benden, paylaşmaya hazırım.
Günaydın. Günaydın dostlar. Uzun bir aradan sonra tekrar bir video atalım dedik. Bu atacağımız güzergah yeni açılan Alibaba Kılavuz bağlantı yolu. Duymuşsunuzdur. Sivas'ta yaşayanlar duymuştur büyük ihtimalle. Bu yol yeni açıldı. Bu sene açıldı. Uzun zamandır yapılıyordu geçen seneden beri. Bir önceki videolardan hatırlarsınız. Cezaevi burasıydı. Cezaevine nereden gidilir diye, nasıl gidilir diye bir videomuz vardı. İşte cezaevi burasıydı. Kader mahkumlarının yattığı yer. Şimdi dostlar, sizi Alibaba Kılavuz, bu taraf Kılavuz bağlantı yoluna götürüyorum. Yeni açıldı. Şu karşıda birazdan göreceksiniz. Bu kavşaktan karşıya geçiyoruz. Bu yol 3 kilometre ve 40 metre genişliğinde gidiş geliş olarak yapıldı. 3 şerit görüyorsunuz. Organizeyi rahatlatacak diye tahmin ediliyor. Gerek var mıydı? Bence gerek vardı. Neden olmasın? Yeni yapılan her şey güzeldir, iyidir. Bu yan tarafa ışıklandırmalar yapılacak. Herhalde bir yürüyüş yolları falan yapılır diye tahmin ediyorum. Çünkü müsait, oralarda bir pay bırakmışlar. Evet, Ali Baba'yı görüyoruz. Rampa aşağı iniyoruz şu anda. Bayağı da bir rampa. Yani burası yazın çok güzel olur. Yürüyüş yolları, gezinti yolları, bisikletler için güzel bir yol yapılırsa yan tarafa daha iyi olur. Buradan Aşık Veysel Aşık Veysel kavşağı var. Orada bir anıt yapıldı. Aşık Veysel'e iki tane stazın üstünde Aşık Veysel'in fötörü takılı. Evet bak, ışıklandırmalar da başlamış. İşçi, emekçi abilerimiz çalışıyorlar. Hizmet veriyorlar. Tabii seçimler yaklaşıyor. Keşke 3 ayda bir seçim olsa. Çok iyi çalışırlar. Evet, gerçekten güzel bir yol olmuş. Ama daha da tamamlanmamış. Tamamlanması beklenecek. Tamamlanması sürer bu arada arkadaşlar. Sivas'ta güzel bir hava var. Masmavi gökyüzü. Şimdi buradan sola dönelim ve Ali Baba kavşağına gidelim. Meşhur Ali Baba kavşağında da size o anıt heykeli göstereyim. Onu da birkaç yıl oldu yapıldı. Güzel, buraları bayağı geniş yapmışlar. Sağdan soldan geçişler rahat. Trafiği büyük ölçüde rahatlatır diye tahmin ediyorum. İnşallah servis güzergahları falan da buradan çalışırsa çok iyi olur. Öğrenci servisi olsun, işçi servisleri olsun. Bayağı rahatlatır burayı. Çünkü organize bu geldiğimiz taraftaydı. Cezaevi bu tarafta, organize bu tarafta. Yani insanlar kolaylık olur. Burası Ali Baba. Arkadaşlar. Sabırsız bir abimiz korna çalıyor. Daha kırmızı yanıyor.
Vay, buraya da Migros açmışlar. Uzun zamandır gelmiyorduk. Bak burada Migros varmış. Güzel. Burası Cem Vakfı. Sağda gördüğümüz yer. Evet. Heykeli görüyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum ama herhalde görüyorsunuzdur. Şöyle biraz da burnunu vereyim arabanın. Heh. Burada bir saz var. İki tane saz var. Üzerinde Aşık Veysel'in fotörü var. Aşık Veysel 1973 yılında vefat etti. Arkadaşlar o kadar eski değil yani aslında. Şimdi etrafından dönüp nereye gidelim? Fen Lisesi tarafına gidelim. Sivas Fen Lisesi'ne gidelim. Tabii eski Fen Lisesi değil. Çok taşındı zaten Fen Lisesi. Birkaç yer ne vardı ilk kurulduğundan beri. Şimdi o tarafa doğru gidelim. İşte Sivas caddeleri, Sivas sokakları. Kar yok, kış yok. Hafif bir yağmur yağdı geçti. Geçen haftalardaydı. Az bir kar yağdı, geçti. Tutmadı yani. Bahar gibi şimdi Sivas. Şu anda 3-4 derece. Saat kaç? 11.30 mesela. 3 derece. Sivas için anormal.
Eskiler daha şey söylüyor. Ya bu zamanlarda hep kar vardı, kış vardı, bilmem ne vardı falan diye. Güneş de tam karşıya aldı. Kötü bir açı oldu. Maalesef. Arkadaşlar videolar böyle çok aksiyon şeklinde geçmediği için yani sürekli video atamıyorum. <clears throat> İşten güçten çok vakit bulamıyoruz. Yani o yüzden sürekli videolar gelmeyecek. Yani abone olan arkadaşlar da kusura bakmasın. Yani abone olmak zorunda değilsiniz dedim ben zaten baştan. Çok önemli değil ama destek veren, mesaj atan herkese çok teşekkürler. Ben dediğim gibi sadece burada anılar biriktiriyorum diye bir şey yapmıştım. Bir başlık yazmıştım. Burada <clears throat> örnek veriyorum, bir 15-20 yıl sonra bu videoyu tekrar izlersek, Allah canımız sağ ederse bir bakacağız neler yaşamışız, neler konuşmuşuz. Dünya eski dünya mı? Sivas eski Sivas mı? Bir değişiklik var mı, yok mu? Bunları göreceğiz. Bunlara bakacağız. Şimdi birazdan şu bitmeyen köprü inşaatının altından da geçelim. Bir bakalım ne oluyor, nasıl oluyor. Niye bitmiyor?
Evet. Karşıda bu köprü inşaatını görüyorsunuz. Bitmiyor. Bunun arkası hastane. Bu çevre yolunu buraya verdiler. Burası sürekli tırların, otobüslerin, uzun yol kamyonlarının geçtiği güzergah oldu. Yol da berbat. Yani vallahi anlatmaya dilimiz varmıyor ama insanlar görüyorlardır herhalde buraları. Ah. Geçen gün bir tırcı arkadaşın lastiği patladı. Bijonlar kesilmişti. Ona yardım ettik. Yardım ettim daha doğrusu. İşte telefon numarası ayarladık. Lastikçi bulduk, frenci lazım olursa telefonunu verdik. Ayıptır söylemesi, evden bir şeyler <laughs> getirdim, verdim. Tabii şimdi izlemez benim videom. Nereden izleyecek? Adanalı Hakan abi eğer izlerse selam olsun ona da. Rusya'dan geliyormuş, İzmir'e gidiyormuş. Tam ilerideki kavşakta bijon kesti. Tekerleği. Yol kapandı. Tek şeride düştü. Zaten çok iyi bir yolumuz yok buralarda. Bak görüyorsunuz hala. Bir seneden fazladır burası inşaat halinde. Yapılmıyor yani. Sivas'ın klasik kaderi yani. Bir şey yapılmaz. Her yer yapılır, biter. Bostankaya Köprüsü yapılmaz. Herkes bilir orayı. Evet, şimdi Sivas'ın en en son meşhur caddesi Bağdat Caddesi. Burası Sivas'ın meşhur Bağdat Caddesi. Buraya radar atıyorlar arkadaşlar. Dikkatli olun. Ağız diş sağlığı hemen sağımızda kalıyor. Burada araçlar için hız uygulaması otomobiller için 60. Sol tarafta Sultanşehir sitesi, ilk yapılan sitelerden. Ama güzel yerler. İçerisinde havuz mavuz var diyorlardı. Hiç girmedim ben de. Güneşi tam karşıya aldık. Arkadaşlar Çekimler iyi olmuyor. İyi olmayabilir. Fen Lisesi'ne gidiyoruz. Dediğim gibi Sivas, bir önceki videolardan da söylediğim gibi küçük bir yer zaten. O kadar abartılacak bir gibi bir yer değil yani. Bir başından bir başına 15-20 dakikada çok rahat gidersin yani. Çok dert edilecek bir yer değil. Bak şu karşıda solda görmüş olduğunuz Net City, Göksu villaları falan var. Buralar rezidans. Şu anda Kızılırmak'ın üzerinden geçiyoruz bu arada. Şurada bir taş köprümüz var. Geldik. Buradan sola dönüyoruz. Buralar böyle süper lüks yerlerin yapılan yerler. Karşıda Sivas Sporlu Uğur Çiftçi'nin spor kompleksi. Karşıda yine Turanoğlu evleri. Yani güzel yerler buralar. Bağdat Caddesi. İşte bak Fen Lisesi solda gördüğünüz şu 3-4 katlı bir yer. Evet, solda görünen yer Fen Lisesi. Arkadaşlar. Arkasında da pansiyonu var. Güzel bir yer. Tam onun önüne kadar götüreceğim sizi. Ve orada videomuzu sonlandıracağız inşallah. Evet, buradan sağa giriyoruz. Duraktan sağa girdik.
Sola girdik. Fen Lisesi'ndeyiz. Burası Fen Lisesi. Burası da pansiyonu. Buraları çekeyim. Bak sahaları mahaları var. Güzel. Arkadaşlar herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Hoşça kalın.